Etmek, Allah'a karşılık mukabele etmek. Nasıl edeceğim ki? Onun için 29. Lema-i Arabiye'de şualarda diyor ki, bir nimete hamd edebildin mi? O ne kadar büyük nimettir. Hamd edebildiğin için o hamd edebildiğinden dolayı bir hamd daha et bakalım. İkinci hamda da üçüncü bir hamd et. İlâ nihaya gider. İmanınızdan daha kıymetli ne var? Yok. İmanın karşılığı Allah'tır. Amelin karşılığı cennettir. Onun için tefekkür amelden, nafile ibadetten evladır. Tefekkürün saati hayrı min ibadet senet. Tefekkür bir sene nafile ibadetten bir saat tefekkür. Niçin? Çünkü tefekkürün neticesi Allah'tır. Amelin neticesi cennettir. Fark kadar farkı vardır. Farzları demiyorum, nafileler. Elhamdülillah. Bak insanda neler varmış? Yedinci bir his var. Altıncı neymiş? Altıyı okuyayım bir daha. Bir hissi sadisi sadıka, sayka, sevk etmek. Yedincisi şevk vermek. O şevk ve sevk yalan söylemez, yanlış gidemez. Bir de ahiretin delili ve Allah'ın delili bu. Yani olaylar karşısında Allah demek, dua etmek ihtiyacı bir şevktir, bir sevktir. Hastalıklar, musibetler Allah dettiriyor. Bu bir yedinci histir, altıncı histir. Sevk, sevk eden, yönlendiren, zorlayan, yani ihtiyacını hissetme ettiren bir his var. Sevk mesela bela ve musibet geldiği zaman Allah. Mesela kanser, akşam eve geldi, raporları getirdi, fotoğrafları getirdi. Hanım, ondan sonra kocası da işten geldi. Hanım ne oldu? Ne yapalım? Ondan geldi. Kanserim demiyor. Ondan geldi. Ona gideceğiz. Öyle mi ya? Ne yapalım? Olsun. Sabredeceğiz. İnşallah Allah daha iyi mukabele eder.
Feraset nasıl bir şey abi? Yani
Feraset bütünlüğün gözüdür. Zahir ve batın hasselerini bütüne getirebilenlerde feraset olur. Ama ticaret feraseti zahir ferasettir. Yani dimada mertebe var ya, tahayyül, tasavvur, tahakkul, tasdik, izan. Bu maddi şeylerde feraset aklın bütünlüğüdür. Manevi feraset yani anlamak kişi kalp ve aklın bütünlüğünden ortaya çıkan hassasiyet ve gözdür. Gözdür, kulaktır, burundur. Yani duyar, koklar, görür feraset.
Sana abi, hasta olduğumuz zaman haşa neden ben dedirttiren nefis ve şeytan ya.
Evet.
Peki elhamdülillah Allah beni muhatap alıp temizliyor diyen o göz mü peki?
O da gözdür. Vicdandır. O gözdür. Ferasettir. Tabii vicdanın gözü var, kalbin gözü var. Ama firaset dediğimiz firaset, feraset var. Firaset bütünlüğün ifadesi. Yani akıl ve kalbin bütünlüğünden çıkan bir hassasiyetle olayları gözlemlemek, görmek, bakmak. Bütünlük, bütünlüğün ifadesidir. Onun için müminin ferasetinden korkun. Zira o Allah'ın nuruyla bakar. Değil mi? Mektubatta. Oradan söyledim zaten bunu. Demek ki ahiretin ikinci şeyi, birincisi fıtrat yalan söylemez. İkincisi zahirden hariç bizde 6 ve 7. bir his de takılmış. O da öteye işaret ediyor. Bir saat oldu herhalde.
Olmadı abi.
Ne kadar oldu?
50 dakika falan oldu belki.
Oldu bitti o zaman. Üçü de okuyayım da tamam. Üçü de okuyorum. Esas benim niyetim Allah biliyor ya. Zeytinburnu'ndan o niyetle geldim. Dördü okumaktı. Ben zannettim ki dördü de okurum. Demek ki gücüm yetmedi. Üçü okuyorum. Mevhum bir şey hakikat-ı hariciye mebde olamaz. Metni okuyayım. Tek tek tekrar başa dönüp izah edeyim. Mevhum bir şey hakikat-ı hariciyeye mebde olamaz. Fıtrat ve vicdanda nokta istinat ve nokta istimdat iki hakikat-ı zaruriyedir. Hilkatin saffeti ve en mükerremi olan ruhu beşer, o iki nokta olmasa en sufli, en berbat bir mahluk olur. Halbuki kainattaki hikmet ve nizam ve kemal bu ihtimali reddeder. Cümle bitti. Ben şimdi izah edeyim. Çok ilginç. Şimdi olmayan bir şey hakikati hariciye mebde olamaz. Yani diyelim ki ben varım. Varım, ortaya çıkmışım. Hakikat hariciye denilir buna. Harici bir hakikat. Tamam. Ha, ben burada ifade ediliyorsam, varsam, bu beni meydana getiren alt veri tabanları varsayım, düşünce gibi bir varlık mertebesi olmaması lazım. Olmaz.
Yani mefhum olamaz, var olması lazım. Yani beni meydana getiren, şöyle diyeyim, sizin anlayacağınız lisanla. Tavandan su akıyor diyelim. Size söylüyorum ki arkadaşlar şu tavandaki su var ya, sızıntısı. Üst katın yatak odasından geliyor. Olur mu? Olmaz. Nereden olabilir Osman? Banyo, mutfak. He? Tuvalet. Yatak odasından gelebilir mi? Gelemez. Çocuk odasından gelebilir mi? Gelemez. Yani böyle bir tereşşuh, yani ortaya çıkış arkası böyle olmamalı. Yani gözün arkası kör, hayatın arkası ölüm, yani cansız, vücudun arkası hiçlik. Olamaz. Mevhum bir şey hakikat-ı hariciye mebde olamaz. Anladık mı burayı? Cümle buydu ama açacak şimdi. Fıtrat ve vicdanda, fıtrat ve vicdanda, fıtrat neydi? Yaratılış hakikati ve mahiyeti. Vicdanda malum. Ne varmış orada? Nokta istinat ve nokta istimdat varmış. Fıtratta nokta-i istinat varmış. Yani nokta istinat ne demek?
Allah'a dayanmak.
Dayanmak. Bak, koltuğa görüyor musunuz? Dayandım. Ama size bakıyorum. Tamam. Şimdi fıtrat, yaratılış başına geçen hadiseleri bir şeyle izah etmesi lazım. Kanserdir, veremdir, parasızdır, topaldır. Tamam. Olumsuzlukları neyle izah edecek? Bir yere dayanması lazım. İşte fıtratın arkası, yani fıtratta bir noktayı istinat olması lazım. Bir yere dayanıyor. Fıtrat var mı yok mu yaratılış? Bu işte arkası Allah'tır. Vicdanda ise nokta istimdat. Nokta istimdat da şu. Vicdan ebed istiyor. Sonsuzluk istiyor. Yanlışlık istemiyor. Beka istiyor. Bağırıyor yani. Birisi bağırıyor. İmdat, imdat diye bağırıyor. Bir tanesi diyor ki bu ne oldu falan, ben buradayım. Der gibi. Fıtrat ebed istiyor. Sonsuzluk istiyor. Yok mu ebed ve memleket? Dünya diyor ki kusura bakma, burası fani.
Yok mu başkası? Hani bir tane şey diyorlar ya, adam yürürken bir şeyde dağda odun yaparken yuvarlanmış da imdat, imdat yuvarlanıyor. Kayalıklara geliyor, zor tutunuyor. İmdat kimse yok mu? İmdat kimse yok mu? Demiş bir tane şeymiş yani. Yani leylim leylim bir adam. Ona oradan bir tane adam geçiyormuş. O tamam tuttu elinden, daha çekmedi. Namazı kılacaksan söz ver çekeyim. Yoksa okey namaz kılmayacaksın, niye yaşayacaksın ki demiş. Söz veriyor musun vermiyor musun demiş. O aşağıdaki bağırmış. Başka kimse yok mu? Başka kimse yok mu? <laughs> Tamam mı? Şimdi başka kimse yok. Fıtrat bağırıyor. Evet. Dünya diyor ki burası fani. Başka kimse yok mu? Ahiret bağırıyor. Diyor ki evet var bende. Sen kimsin? Ben ebedül. Ebed alemleriyim. Peki ne istiyorsun o taraf? Ben de diyorum ki, fıtrat diyor ki yani vicdan. Sonsuzluk istiyorum, var bende. Ebed istiyorum, var bende. Dert, keder, ölüm, ölüm istemiyorum. Var bende. Ha. Yani vicdanın bağırmasına, imdat deyişine cevap veren makam. Buna nokta istimdat. İmdadına cevap verme makamı. İstimdat. İmdat isteyene cevap.
Melce ile mence gibi.
<clears throat> Evet. Melce ile mence gibi. Gibi değil o. İki hakikat-ı zaruridir. Bunlar hakikattır. Yani insan eğer bir noktadan olayları yorumlayamazsa, bir de söylüyorum, gelişen ve o meydana gelen sana rağmen veya sana zıt gelişen hadiseleri eğer kendi dışında bir kaynakla yorumlayamazsan işin içinden çıkamazsınız. Mesela 47 yaşına ömrü olan bir adam kanser yakalandı. Hadi izah etsin. Kanseri izah etsin Allahsız. <clears throat> 70 yaşında bir sürü insan vardır. Bana bunlar yani olumsuzlukları izah edemezsiniz. Eceli izah edemezsiniz. Kabri izah edemezsiniz. Yani başımızdaki hadiseleri izah edemezsiniz. Edilemez. Bu neyle izah ederiz? Dayanak noktası. Bak böyle dayanak. Noktayı istinat. O da fıtratın arka verisi Allah. Gözün arkası gören. Kulağın arkası işiten. Fıtratın arkası da bir veren. Varlık vara dayanır. Yani göz köre dayanmadığı gibi varlık hiçliğe dayanamaz. Hiçliğin ifadesi varlık olamaz. Fiziğe zıttır.
Entropiye zıttır. Yani fenlere zıttır, fenlere. Yani gözün köre, hayatın mefte, varlığın hiçliğe dayanması veya daha basitini söyleyeyim. İlim cehalete dayanamaz. Sen nereye gidiyorsun kardeşim? Allah, liseyi bitirdim, üniversiteye gidiyorum. Niye? Cahil olmak için. Üniversite cahil olmak için gidilir mi? Kazandığım bilgiler sıfırlanacak da ona gidiyorum. Tamam. Mesela acayip beyin anatomisini anlatan bir profesör düşünün, tıp. İnsanı anlatıyor. Acayip sınıfa. Hayretler içini bıraktı, insanı anlatıyor. Sonra yoklama yapıyor dersin sonunda. Çocuklar gelsin bir tanesi yoklama yapsın. Ne hocam? Benim okuma yazmam yoktu ondan. Böyle bir ilmin altında cehalet olur mu? Okuma yazmam yok. Ben okul görmemişim. Nasıl konuştun bunları? Yani nasıl biliyorsun? Denemişsin, yapmışsın, etmişsin. Hiç kimseden duymadan olur mu bu? Evet. Hilkatin saffeti, yani yaratılışın saflığı ve en mükerremi olan ruhu beşer, o iki nokta olmasa, yani bir olayları yorumlama kaynağımız. Bak birinci noktanız. Dedim ya dersin başında psikolojiden kurtulmanın şeyi burası. Bir, olumsuz sana rağmen çelişen ve çatışan, gelişen hadiseleri, istemediğin hadiseleri eğer bir kaynak penceresiyle yorumlayamazsan ve fıtratın istediği bir alemi itikat edemezsen dünyada perişansın. Yaşayamazsın. Tamam? Yaşayamaz. Bir kere sabır dinidir. Sabretmek mantığı yoktur. Öyle bir fen yoktur. Gereğini yapmaktır. Doktor bey ben sabrediyorum. <laughs> Güler. Bu pansuman, bu ilacı kullan der. Ne sabrı? Sabır dinidir. Ve çok müşkilatın, belanın, hastalıkların merhemidir. Kapıdır sabır. Bak yani gelişen hadiseleri bir kaynakla izah edeceksin. Buna nokta istinat. Fıtratın istediği bir memleketi de buna da nokta istinat ahiretin varlığıyla mümkündür. Yani fıtratının istediğini neyle cevap vereceksin inkar eden adama diyorum. Ebed isteyen ruhuna, sonsuzluk isteyen fıtratının neyle tatmin edeceksin? Diyebilir misin ki yok benim fıtratımda ebed istemiyor. Sonsuzluk istemiyor. Yok canım, yok olmak istiyorum canım. Yalan söylüyorsun. Fıtrat böyle istemez. Peki fıtratını bu isteğine neyle cevap vereceksin? Nasıl tatmin olacak? Ya.
Bir de şöyle bir kaidesi var mı abi? Hani mazlumla zalim hukuku noktasında noktaya istinad. Mazlumu dünya.